Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, öncelikle hemen söyleyeyim, yüzde doksan izleme, izleyen arkadaşlar abone değilmiş. Bu arada abone olmayı unutmayın diyorum. Videoları da beğenmeyi, likelamayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok az yorum geliyor bazen ya, çok üzülüyorum. Fikrinizi, düşüncenizi, başka şeylerinizi övmenize gerek yok. Gömebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. O yüzden her şeyi yazabilirsiniz. Birazcık konuşalım. Discord'da da güzel bir ortamımız oluştu. Evet, şimdiki soruna geliyoruz. Muhabbetimiz ne? Bugün açık mavi video kapsamında yapay zeka videoları çekeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bugün ne? Konumuz ne? Şimdi yapay zekada güzel güzel şeylerimiz var. Hemen ekrana geçelim. Evet, şu an gözüküyor. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir klasör hazırladım size. E, bu klasörde şöyle bir şey var. Şimdi yapay zekada birçok kütüphane var. TensorFlow, Keras'tır, Scikit-learn'dür, aklınıza PyTorch çıktı falan. Hani hepsi yakın işleri yapıyor. İşte burada yapay zekadaki en önemli şey arkadaşlar, işte deep learning nedir? E, classification falan var. Hani sınıflandırma. Ben size şu an sınıflandırmadan bahsedeceğim. Classification nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. Şöyle demosunda arabalar var arkadaşlar. Gördünüz mü? Arkadaşlar demoda demiş ki bu arabaları bu yapay zeka öğreniyor. Yani yapay zeka diyor ki bu şu araba arkadaşım diyor. Böyle böyle öğretiyor. Tabii bunların boyutu var, matris mantığı var. Ben size default'ta yapay zeka nasıl kullanılıyor onu göstereceğim. Burada da bir sürü uçak fotoğrafı var. Şimdi train'de bunlar var. Test'te ne var? Test'te de yine arabalar var. Gördüğünüz gibi. Yine uçaklar var. Yapay zekayı öğretiyor arkadaşlar şu klasörden. Sonra da şunları sokup bunların kaç tanesini doğru biliyorsa öyle bir oran oluşuyor. Mesela yüzde bir oran oluşuyor. Siz de oradan yapay zekanız güzel eğitildi mi onu öğreniyorsunuz. Şimdi Jupyter Notebook. Şimdi arkadaşlar Jupyter Notebook ne için lazım? Jupyter Notebook e, Python'ın aslında kullanabileceğiniz bir editör gibi, tarayıcı editör gibi düşünebilirsiniz. Güzel tarafı şu, ayakta kalıyor ve ayakta duruyor. Yani bir kodu Python'da yazıyorsunuz, çalışıyor, bitiyor, çalışıyor, bitiyor. Ama bu çalıştırıyor, kodun yukarısı hazır. Devamında göreceksiniz nasıl devam ediyor. Eğit diye bir tane e, dosya oluşturdum ben. Şimdi şurada kütüphaneleri ekliyorsunuz ya arkadaşlar. Şurada da iki tane değişken oluşturuyor. Bakın. Şimdi ben bunu oluşturduktan sonra çalıştıracak. Hemen kahvemizi o yüzden aldım bu videoda. Çok fazla kesmemeye çalışacağım. Umarım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu kütüphaneyi, evet, şurada yıldız bitti ve import etti. Şimdi arkadaşlar normalde bu kütüphaneyi bunun üstüne koymam lazım. Çünkü bunlar, bunlar da değişkenmiş. Bunu geçelim, dur. Şurada mesela k nokta image data format demiş. K burada şuradan geliyor. Yani aslında bunları tek parça kod yazmamız gerekiyor. Jupyter'de şurasını çalıştırdı. Artık şöyle yapabilirsiniz. Mesela print deyip sallıyorum. Ee, şu arkadaşı yazdırdığınızı düşün.
Bakın. Böyle bir değişken yok demesi gerekiyor ama var. Çünkü şurayı çalıştırıp hafızada tutuyor. Yani ayakta tutuyor. Jupyter Notebook'un güzel tarafı bu arkadaşlar. Ee, şurada her türlü şeye sokmasını sağlıyor. Şurada da modelin katmanlarını oluşturuyorsunuz. Bunları tek tek anlatırım. Bu videonun amacı birazcık o değil. Beğenirseniz yapay zeka videoları çekin hocam falan derseniz bunları tek tek katman katman anlatırım arkadaşlar. Aşırı uzman değilim bu arada bu konuda ama default işimize yarayacak kadar biliyorum. Yani işimize halledecek kadar İngilizce biliyoruz gibi bir şey yani. <laughs> Burada devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya geldik. Şimdi burada yapay zeka öğrenmeye başlayacak. Şu an evet şu an öğrenmeye başladı. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle bir sorun var. Benim G P U, C P U kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada C P U'yu da açayım. Ee, performansa girip bakın. Bakın şu an C P U tavan. İnşallah videoyu çekiyordur. <laughs> Lag falan oluşabilir. C P U'yu birazcık e, zorluyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Bu arkadaşımız e, eğitmeye devam etsin. Durduralım önce. Burada aslında en önemli şey arkadaşlar e, şuradaki accuracy. Bu çünkü doğruluk oranı. Yani yüzde seksen beş doğrulukta, yüzde seksen altı doğrulukta şu an doğru veriyor. Ve bu artarak gidiyor tekrar. Bu tekrar sayısı bu arada. Tekrar sayısını da artırabilirsiniz. Biz on tekrar yaptık bu şekilde. Ben on tekrar yapayım dedim. Şurada kayıplar var. Ne kadar doğru. İşte bu oranların size e, bir katkısı sağlanıyor arkadaşlar. Şu an C P U tavan. İnşallah videoyu düzgün çekiyordur beyefendi. Hadi. <laughs> Şimdi bitti. Şu an bitirdim dedi. C P U'yu bir rahat bırakır mısın? Tamam. Şu an C P U yüzde yirmi dokuza kadar indi. Rahatladı. Tamam. Şimdi e, bunu biz kaydediyoruz arkadaşlar. Kaydettik. Klasörde yine gitti. Heh. Klasörde şu an bu tarihli kaydedildi. Gördüğünüz gibi hazır. Tamam. Şimdi artık eğitten çıkabiliriz. Modelimizi eğittik ve kaydettik. Peki ne yapacağız şimdi? Modelimizi loadlayacağız arkadaşlar. Sonra da buna şey vereceğiz. Şu ne bu ne diye. Şunu internetten buldum bu arada. Şöyle bir uçak fotoğrafı buldum. Ee, şunu loadlayarım. Artık modelimizi elimize aldık. Modele şu fotoğrafı sokacağım. bir nokta JPEG. Ve sıfır kırk dört uçak gibimsi dedi bize. Çok fazla tahmin edemedi. Biz e, araba diyelim bakalım. Hatta Peugeot'un yeni arabası çıktı, ona bakalım. dört yüz sekizi. Biz atalım bu arkadaşa. Bakalım araba olup olmadığını anlayabiliyor mu? Uçağı mı benzetiyor daha çok? E, hatta şöyle rahat bir fotoğraf alalım da sonra üzülmesin. JPEG mi? P N G'ymiş. P N G'yi alır mı acaba? Bakalım, deneyelim. Evet. Şuraya P N G dersek.
Hayır. Evet, araba. Yani sıfıra yakınsa araba, bire yakınsa uçak arkadaşlar. Bayağı bir arabaya benzetti. Şaşırtıcı, güzel. Uçak bakalım birkaç tane. Uçağı niye bulamadın sen ya? Ya artık şuna da uçak dersin yani. Ne kadar çok fotoğraf koyarsanız, ne kadar çok eğitirseniz o kadar iyi arkadaşlar. O kadar doğru tahminde bulunabiliyor. Bu JPEG olsun diye uğraşıyorum bu arada formatı. Evet. Şunu geri alırsak. Evet. yüzde doksan sekiz uçak dedi. Ulan oğlum öbürünü nasıl bilemedi? Neyse. Böyle eğittik. Ne yapalım biliyor musunuz? Biz bu videoyu işte bu adaylar var ya, bizim Cumhurbaşkanı adaylarımız. Onlara yapalım. Onların fotoğraflarını alıp atalım, eğitelim. Yani böyle bir içerik istiyorsanız ya da başka bir şey de olur. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Messi falan yapabiliriz. Ya da gol öğretiriz. Bu gol kimin? Öğrenir. Der ki bu golü atan Ronaldo'dur, bu golü atan Messi'dir gibi. Böyle içerikler istiyorsanız arkadaşlar aşağı yorum atın. Güzel fikirleriniz varsa yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yorumu çok istiyorum bu arada. Yorum çok az geliyor ya da güzel yorumlar gelmiyor. Daha gümbür gümbür yorumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza gelen fikri eleştirilse sakın çekinmeyin. Daha güzel olsun diye başka şeyler yazabilirsiniz. Bu arada aşağıda Discord e, kanalımız var biliyorsunuz. E, Instagram sayfamda da takip edebilirsiniz. Bayağı bir takipçimiz, ortamımız var. Discord'da da gelmenizi öneriyorum arkadaşlar. Eğitimler falan var aşağıda. E, üyelikler avantajları var zaten. Onlara da özellikle bakarsanız. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.